Çocuklarda, özellikle okul çocuklarında çok sıklıkla göz nezlesine rastlanır. Göz nezlesi ya da konjonktivit dediğimiz, bakteriyel konjonktivit daha çok dediğimiz hastalıkta ilk belirti sabahları çocuğun gözünü açamaması, kirpiklerin birbirine yapışması. Bu neredeyse her ailedeki her çocuğun başına hayatında en az bir kere gelir diyebiliriz. O kadar sıktır. Bunun önlemini alabilmenin tek yolu çocuğa el hijyenini çok doğru bir şekilde öğretmek. Okulda sık sık ellerini yıkamasını öğütlemek ve sık sık sabun kullanma alışkanlığı edindirmek. Tabii okullarda kullanılan sabunlara da çok dikkat etmek gerekir. Çocuklar çoğunlukla birbirlerine bulaştırırlar bu göz nezlelerini. Onun için çocuğa yanında götürebileceği küçük bir sıvı sabun şişesi vermek doğru olabilir. Ve birkaç tane selpak mendille elini silebilir. Ortak havlulardan, ortak sabunlardan kaçınmak gerekir. Tabii en büyük rezervuar bu arada çocukların kalemleri, işte sırası, defterleri birbirlerine oradan bulaştırıyorlar daha çok. Bunu önlemek çok zor ama çocuğun günde en az 3 kere elini yıkama alışkanlığı edindirilmesi bile bu enfeksiyonların sayısında azalmaya yol açacaktır.